Araçtan çıkarma manevrasında biliyorsunuz iki tane ön şart var. Bunlardan birincisi hastanın nefes almaması, ikincisi de araçta patlama ya da yangın riskinin olması. Eğer araçta patlama ya da yangın riski varsa hastanın nefes alıp almadığını kesinlikle kontrole gerek yok. Hemen hastanın boynunu tutuyoruz ve araçtan çıkarıyoruz. Ama eğer araçta patlama yangın riski yoksa önce nefes kontrolü yapacağız. Geldim, gerekli güvenlik tedbirlerini aldım, aldırttım. Araca temkinli şekilde yanaşıyorum. Kapıyı açtım, kontağı kapattım, el frenini çektim. İlk yapacağım işlem omuzlarından bilinç kontrolü. İyi misiniz, iyi misiniz dedim. Bana tepki vermedi. Yanımda biri varsa kırmızılı 112'yi ara dedim. Hastaya dokunmadan bulduğum şekilde nefes kontrolü yapıyorum. Nefesini alamadım. Yanımda kimse yoktu. 112'yi aratamadım. Kendim burada duruyorum ve 112'yi arıyorum. Bilgisini veriyorum. Hastayı araçtan çıkaracağımı söylüyorum. Ayaklarından itibaren çok fazla dokunmadan başına kadar herhangi bir sıkıntı var mı? Sıkışan bir bölgesi var mı? Bir yarası beresi var mı? Onları kontrol ediyorum. Hastanın emniyet kemerini açıyorum. Artık araçtan çıkarmaya başlayacağım. Boynunu şu şekilde tutuyorum. Eğiliyorum hastanın iyice yanına kadar. Boynunu yavaşça kaldırıyorum ve hastayı düzeltiyorum. Burada boynu tam kaldırmıyoruz. Sadece normal seviyeye getiriyoruz. Ağız içi kontrol yapıyorum. Tekrar bak dinle hisset yapıyorum. Hasta nefes alıyorsa bu şekilde ambulansı bekliyorum. Eğer hasta nefes almıyorsa artık araçtan çıkaracağım. Bana yakın olan kolu bana uzak olan kolun altından geçiriyorum. Bana uzak olan kolu kemerine takıyorum. Bana yakın olan kolun altından elimi geçiriyorum. Boynu dikkat ediniz, kesinlikle hareket ettirmeden yer değiştiriyorum. Kafamı yaslıyorum. Eli bileğinden tutuyorum. Çevirip dizimin üstünde hastayı araçtan çıkarıyorum.